Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kutuyu alıp yatağın üzerine oturdum. Kapağını açtım, katlanmaktan yırtılmaya yüz tutmuş bir tapu vardı en üstte. Evin tapusuydu. Daha fazla yırtılmasın diye dikkatle katlayıp yanıma koydum. Kutuda bir fotoğraf gözüme çarptı. Fotoğrafta babam, Keriman abla, Doğan ve ben vardık. Evin arka bahçesinde bir masanın başında oturuyorduk. Önümüzde büyükçe bir tepsinin içinde karpuz dilimleri vardı. Fotoğrafın çekildiği zamanı anımsıyordum. Sonbaharın başlarında bir pazar günüydü. Ertesi gün okullar açılacaktı, ikindi vakti oturup karpuz yemiştik. Ama fotoğrafı kimin çektiğini anımsamıyordum. Keriman abla çok mutlu görünüyordu, gözlerindeki ışıltı bu küçücük fotoğrafta bile belli oluyordu. Gençliğinde çok güzelmiş. Belki de babam Keriman ablanın güzelliğine kapılıp evlenmişti onunla. Bak bunu hiç düşünmemiştim. Annem nasıl bir kadındı acaba? Güzel miydi, çirkin miydi? Belki de vasat biriydi. Baksana ben de erkek güzeli bir adam değilim. Babam da değildi ya. Annemin resimlerini görmüştüm, kötü çekilmişlerdi, kötü tabedilmişlerdi, yüzünü net olarak seçemiyordum. Belki de bu nedenle, onun yüzünü hiçbir zaman kafamda canlandıramadım. Annem benim için yüzü, sesi, kokusu olmayan bir kadın olarak kaldı hep. Fotoğrafın altında ters çevrilmiş başka bir evrak daha vardı. Elime alınca bunun bir öğrenci kimliği olduğunu anladım. Sol üst köşesine üvey kardeşimin ciddi, adeta kavga edercesine bakan bir gençlik fotoğrafı yapıştırılmıştı. Bu kimlik lise son sınıfa aitti. Hiç sınıfta kalmamıştı Doğan. Beni şaşırtan yanlardan biri de üvey kardeşimin her zaman başarılı bir öğrenci olmasıydı. Kesin olarak bilmemekle birlikte ülkücü hareketle lise 1'de tanıştığını tahmin ediyorum. Çünkü arkadaş bir yıl sonra sıkı bir militan olup çıkmıştı. O debdebeli günlerde bile karnesine tek zayıf düşmemişti. Gerçi o zamanlar bu durumu, okuduğu lisedeki öğretmenlerin genellikle ülkücü kökenli olmasına, onlar gibi düşünen öğrencileri sınıfta bırakmadıklarına yoruyordum.
Ama Doğan, benim de sonradan tanışacağım, çalıştığım gazetelerden birinde eğitim sayfasını yönetmişti bir süre, solcu matematik öğretmeni Zeki Bey'den de iyi notlar almayı başarmıştı. Yok canım, oğlanın kafası işliyordu. Onun bu yeteneğini bilen Zeki Bey de çok üzülürdü Doğan'ın ülkücü olmasına. Hiç çalışmasa da dersi izlemesi yetiyordu konuyu anlamasına derdi. Sonra çözemediği bir problemin karşısındaymış gibi başını sallayarak eklerdi. Böyle zeki çocuklar nasıl inanır Turan saçmalığına, ırk üstünlüğüne? Bu soruya çevremdeki insanlar oldukça farklı yanıtlar vermişlerdi. Babam, arkadaşları yüzünden diye yanıtlardı bu soruyu, insanı iyiye de kötüye de götüren arkadaştır. Doğan kötü insanlarla arkadaş olunca yoldan çıktı. Tufan abi ise olaya başka açıdan yaklaşırdı. Ona göre Doğan var olmak için ülkücülüğü seçmişti. Ailesinden kopan, ki Doğan'ın böyle bir ailesinin olduğundan da söz edilemezdi, kimliğini arayan genç bir insan için örgüt, cesaretini, yeteneklerini, zekasını, kısacası kendini gösterebileceği ideal bir alandı. Doğan o yaşlarda henüz yeterli bilgiye sahip olmadığı için seçimi de bilinçli olmamıştı. Kendi yaşındaki pek çok ülkücü gibi büyük bir nefretle mücadele ettiği sosyalizm hakkında en küçük bir bilgiye bile sahip değildi. Gençlerin ideal uğruna kendilerini feda etme duygusu, büyük umutlan, varlıklarım kanıtlama çabaları, bunlara bir de romantizm eklenince, senaryosunu başkalarının yazdığı bu kanlı serüvenin gönüllü oyuncuları oluyorlardı. Doğan'ı çeken de işte bu serüvendi. Tufan abi sözcükleri seçerek, tane tane konuşurken, ben, ne serüven ama. Vatanı için dövüşen ülkücüden, para için adam öldüren bir katile dönüşmek, diye düşünmekten kendimi alamazdım. Politika konularında uzman olan gazeteci dostum Erol'a göre ise, Doğan gibi insanların olaylara karışmalarının iki nedeni vardı. Birincisi, bugün demokrasi, demokrasi diye çığlıklar atıp, ardı ardına bildirgeler yayımlayan büyük sermaye sahiplerinin, o zamanlar kendilerini tehlikede görerek, yükselen sol muhalefeti sindirmek için, devletin güvenlik güçlerinin yanı sıra ülkücüleri de açık ya da gizli olarak kullanmaları ve kışkırtmaları, ikincisi ise uluslararası arenada yaşanan soğuk savaştı. Eğer soğuk savaş olmasaydı, eğer NATO ve Varşova Paktı olmasaydı, eğer Türkiye Sovyetler Birliği'ne komşu bir ülke olmasaydı, ne Doğan ne de öteki ülkücü militanlar silaha sarılırlardı.
Onların örgütlere katılmasında, hatta bu örgütlerin oluşturulmasında ülkemizin bulunduğu coğrafya en önemli rolü oynamaktaydı. Keriman abla ise oğlunun bu işlere bulaşmasının nedenini babasız büyümesine bağlardı. Orada yüzümüze karşı söylemediği bir düşüncesi daha vardı. Eğer siz ona iyi davransaydınız, bu evde kalsaydı başına bunlar gelmezdi. Ne felsefi, ne psikolojik, ne sosyolojik, ne politik dayanakları olan bu açıklama bence gerçeğe en yakın olanıydı. Bugün düşündüğümde Keriman ablaya daha fazla hak vermekten kendimi alamıyorum. Doğan'ın ülkücü örgütlerin eline düşmesinde hem babam hem de ben önemli bir rol oynamıştık. Ona daha anlayışlı yaklaşabilseydik, yatılı okula gitmeyecekti. Belki de onu bambaşka bir yazgı bekleyecekti. Ama o zamanlar ben de çok gençtim. Babam ise geleceği görmekten icizdi. Görseydi buna izin vermezdi. Doğan'ın lise kimliğini yerine koyarken, evrak kutusunda dörde katlanmış bir başka kağıt dikkatimi çekti. Çıkardım, kağıdı açtım. Mektuba benziyordu. Kısa bir duraksamadan sonra okumaya başladım. Kıymetli Keriman teyzeciğim, Allah'ın selamı ve rahmeti üzerine olsun. Göndermiş olduğun tarhanayı, gül reçelini, turşuyu ve çorapları aldım. Ne zahmet ettin. Çok sağ ol. Beni düşünmüş olman bile ne büyük kıvanç. Köyün muhtarı elinde paketlerle gelince bir an Doğan'la hapishanedeki günlerimizi hatırladım. İnşallah bir daha o günleri yaşamayız. Doğan'dan hala bir haber alamadığını yazıyorsun, aklına kötü şeyler getirme. İyi şeyler düşünenler, iyi şeylerle ödüllendirilirler. Ben bugün Doğan'ın çıkıp geleceğine inanıyorum. O, Allah'ın esirgediği kullardan biridir. Orada, burada hakkında dedikodular yapılıyormuş. Söylenenlerin hiçbirine inanmıyorum. İnsanlar yoldan çıktılar, sahtekar ve yalancı oldular. Ben bu yüzden onlardan kaçtım. Belki Doğan da kaçıyordur. Çünkü Doğan da inanmış bir Müslümandır. Sen de kalbini temiz tut. Ve Allah'ın adaletine inan. Biliyorum ve inanıyorum ki tez zamanda oğluna kavuşacaksın. Mübarek ellerinden saygıyla öperim. Kabul edersen ikinci oğlun Resul.
Ben daha önce duymuştum bu Resul ismini, ama nereden? Doğan'la hapishanede birliktelermiş, belki oradan. Belki Keriman abla anlatmıştır. Baksana mektubu sakladığına göre önem verdiği biri olmalı bu Resul. Bu mektuptan bir şey çıkacağını sanmıyordum ama yine de katlayıp cebime koydum. O sırada cep telefonumun zili yankılandı kulaklarımda. Açtım. Alo, dedi Arif sırnaşık bir tonda. Adnancığım, ne yapıyorsun? Hiç, dedim. Yine bir sürü senaryo çıkaracak diye babamın evinde olduğumu söylemekten çekindim. İşin yoksa gelsene, dedi, sana bir yemek ısmarlayayım. Biz Sarayburnu'ndaki Sepetçiler Kasrı'ndayız. Manzara muhteşem, üstelik tam senin seveceğin cinsten çok da güzel alaturka yemekler yapıyorlar. Sepetçiler Kasrı'ndaki restoranı duymuştum. Gazetecilerin takıldığı bir yer değildi. Üstelik konuşurken biz demişti Arif. Ben ve bir arkadaşım. Dur hemen pirelenme, güvenilir bir arkadaş. Doğan hakkında epeyce şey biliyor. Senin de duymanı istedim. Bak yine bu haber meselesi ise. Diyecek oldum. Yok oğlum, senden hiçbir şey istemiyorum. Doğan'ın yakın geçmişte neler yaptığını bilen birini bulunca senin de konuşmak isteyeceğini düşündüm. Kararsızlığımı anlayan Arif, keyfin bilir, dedi. Alındığı belli oluyordu. Sanki seni cinayet işlemeye çağırıyoruz. Tamam oğlum, gelme. Neden böyle söylediğime kendim de şaşarak. Yok yok, geliyorum, dedim. İyi, o zaman bekliyoruz. Telefonu kapatırken, bunu neden yapıyorum, diye sordum kendime. Sonra yanıt aramaya bile girişmeden, sorduğum sorunun saçmalığını düşünmeye başladım. Ne vardı yaptığımda? Arkadaşlar beni yemeğe davet etmişler, ben de kabul etmiştim. İyi bir açıklamaydı, bir de içimde usuldan kıpırdanmaya başlayan şu tedirginlik olmasaydı. 16. Bölüm. Sepetçiler Kasrı, Topkapı Sarayı ile denizin arasında kalıyordu. Asfalt yol ile tren raylarını saymazsak, sarayın dış bahçesinin denize uzanan bir devamı gibiydi. İstanbul'un değişik semtlerindeki birçok kasır gibi burası da yeniden düzenlenerek restoran haline getirilmişti.
Restorantın hemen yanındaki otoparka girince kara kuru bir görevli, saygıyla kapımı açıp anahtarı istedi. Otoparka girip çıkan çok olduğu için arabayı nereye çekeceklerini en iyi onlar bilirmiş. Bu yüzden anahtarım onlarda kalmalıymış. Pek çok park yerinde karşılaştığım bu davranıştan nefret ediyordum. Ama söylediklerini yapmaktan başka çarem de yoktu. Anahtarı teslim ederken, belki işe yarar diye, kara kuru adama, arabama dikkat etmesini, ikide bir kıpırdatmayacağı sakin bir köşeye çekmesini söyledim. Beklediğimin aksine genellikle otopark görevlileri bu isteğimi önemsemez, yanıt bile vermeden, arabayı kendi kafalarına göre bir yere çekerlerdi, ilgili davrandı adam. Hiç merak etme abi dedi, ben de hastasıyım bu arabaların. Benim de 51 model bir Dodge vardı. O arabalar eski diye kaldırılmadan önce Eminönü Taksim arasında dolmuşçuluk yapardım. Trafikte giderken orta yaşın üzerindeki insanların anılarından biriyle karşılaşmış gibi, dudaklarında tatlı bir gülümseyişle arabamı gözlediğini, hatta bazılarının kendilerini tutamayıp Plymouth'umun el boyasıyla korunan kaportasına dokunmadan edemediğini bildiğimden, adamın sözlerini garipsemedim. Bu arabalar kadın gibidir abi, diyordu otopark görevlisi, ilgini esirgedin mi hemen küser. Sevindim böyle bir adamla karşılaştığıma, arabamı artık gönül rahatlığıyla bırakabilirdim. Tarihi dokusu korunarak yeniden restore edilen binada bizimkileri bulmak zor olmadı. Daha kapıdan içeri adımımı atar atmaz Arif'in pencere kenarında, denizi gören masaların birinden el salladığını fark ettim. Kutuyu alıp yatağın üzerine oturdum. Kapağını açtım, katlanmaktan yırtılmaya yüz tutmuş bir tapu vardı en üstte. Evin tapusuydu. Daha fazla yırtılmasın diye dikkatle katlayıp yanıma koydum. Kutuda bir fotoğraf gözüme çarptı. Fotoğrafta babam, Keriman abla, Doğan ve ben vardık. Evin arka bahçesinde bir masanın başında oturuyorduk. Önümüzde büyükçe bir tepsinin içinde karpuz dilimleri vardı. Fotoğrafın çekildiği zamanı anımsıyordum. Sonbaharın başlarında bir pazar günüydü. Ertesi gün okullar açılacaktı, ikindi vakti oturup karpuz yemiştik. Ama fotoğrafı kimin çektiğini anımsamıyordum. Keriman abla çok mutlu görünüyordu, gözlerindeki ışıltı bu küçücük fotoğrafta bile belli.
Oluyordu. Gençliğinde çok güzelmiş. Belki de babam Keriman ablanın güzelliğine kapılıp evlenmişti onunla. Bak bunu hiç düşünmemiştim. Annem nasıl bir kadındı acaba? Güzel miydi, çirkin miydi? Belki de vasat biriydi. Baksana ben de erkek güzeli bir adam değilim. Babam da değildi ya. Annemin resimlerini görmüştüm, kötü çekilmişlerdi, kötü tabedilmişlerdi, yüzünü net olarak seçemiyordum. Belki de bu nedenle, onun yüzünü hiçbir zaman kafamda canlandıramadım. Annem benim için yüzü, sesi, kokusu olmayan bir kadın olarak kaldı hep. Fotoğrafın altında ters çevrilmiş başka bir evrak daha vardı. Elime alınca bunun bir öğrenci kimliği olduğunu anladım. Sol üst köşesine üvey kardeşimin ciddi, adeta kavga edercesine bakan bir gençlik fotoğrafı yapıştırılmıştı. Bu kimlik lise son sınıfa aitti. Hiç sınıfta kalmamıştı Doğan. Beni şaşırtan yanlardan biri de üvey kardeşimin her zaman başarılı bir öğrenci olmasıydı. Kesin olarak bilmemekle birlikte ülkücü hareketle lise 1'de tanıştığını tahmin ediyorum. Çünkü arkadaş bir yıl sonra sıkı bir militan olup çıkmıştı. O debdebeli günlerde bile karnesine tek zayıf düşmemişti. Gerçi o zamanlar bu durumu, okuduğu lisedeki öğretmenlerin genellikle ülkücü kökenli olmasına, onlar gibi düşünen öğrencileri sınıfta bırakmadıklarına yoruyordum. Ama Doğan, benim de sonradan tanışacağım, çalıştığım gazetelerden birinde eğitim sayfasını yönetmişti bir süre, solcu matematik öğretmeni Zeki Bey'den de iyi notlar almayı başarmıştı. Yok canım, oğlanın kafası işliyordu. Onun bu yeteneğini bilen Zeki Bey de çok üzülürdü Doğan'ın ülkücü olmasına. Hiç çalışmasa da dersi izlemesi yetiyordu konuyu anlamasına derdi. Sonra çözemediği bir problemin karşısındaymış gibi başını sallayarak eklerdi. Böyle zeki çocuklar nasıl inanır Turan saçmalığına, ırk üstünlüğüne? Bu soruya çevremdeki insanlar oldukça farklı yanıtlar vermişlerdi. Babam, arkadaşları yüzünden diye yanıtlardı bu soruyu, insanı iyiye de kötüye de götüren arkadaştır.
Doğan kötü insanlarla arkadaş olunca yoldan çıktı. Tufan abi ise olaya başka açıdan yaklaşırdı. Ona göre Doğan var olmak için ülkücülüğü seçmişti. Ailesinden kopan, ki Doğan'ın böyle bir ailesinin olduğundan da söz edilemezdi, kimliğini arayan genç bir insan için örgüt, cesaretini, yeteneklerini, zekasını, kısacası kendini gösterebileceği ideal bir alandı.